Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben yeni bir YouTuber'ım. Teke tek videoları çekiyorum. Öyle yani. Şimdi ilk videomuzu ilk videomuzda öyle kadromu göstereyim. 99. Daha oyuna yeni başladım. Amatör 2'deyim. Şimdi başlayalım diyelim. Hızlıca yapalım. Rakip bulunmuş. Tamam. PRFD kanalına abone olmayı unutmayın. Şu anda her şeyde onda üstünüz. Birazdan maç başlamak üzere başlıyoruz. Her gün sadece bir maç video atacağım. İşte biz Real Madrid'iz ona. İşte bu bizim takımımız. Onların takımına bakacağız. Oo, çok güzel takımları var. Ama biz şimdi güzel maçlar yapmaya çalışacağız. Yani her gün farklı bir maç atarsak 20 günde 20 maç atmış olacağız derken ne yapıyor lan? Bakın ben taktik vererek de yapan, taktik vererek oynamayı seven bir insanım. Bakın Cafu direkt ara pası verdim. Xavi. Bakın. Arkada Xavi hemen önüne attı Barcola'nın. Barcola'dan Torres'e arka bir pas verdim. Yani böyle pozisyonlarda ben arkaya vermeyi severim diyecektim. Tamam, penaltı yok. Siz bilirsiniz. Dakika 13 hemen Oosterwolde arkadaşlar bakın. Buradan vurabilirsiniz ama arkaya vermek daha iyi bir seçenek benim için. Ronaldo 1-0. Aa, şeyi unuttum ben. Bir maç bittikten sonra size serimi göstereceğim. Kaça kaç yendiğimi. Bu bölümü de öyle bitireceğiz yani arkadaşlar. Torres. Torres. Tamam, korner. Sıkıntı yok. Ver Zico. Hazır mısınız arkadaşlar? Hoppa, vuramadım ya. Her neyse. Hakimi. Marquinhos, Ronaldo Nazario. Nazario, Ronaldo Nazario açtı ayağından bir orta, Torres gol. Allah kurtar lan. Her neyse. Başlayalım hemen. Xavi, Ronaldo, João Neves, Zico. Zico girdi araya. Xavi. Xavi benim de Xavi'm var lan. Palmer. Barcola, Xavi. Bakın harika bir pas. Torres. Bak. Ay vuramadı. Neyse gol. Dakika 39, 2-0 öndeyiz. Jota Silva, Vitinha, Jota Silva. Bakın Xavi. Hoppa, geçti Xavi.
Xavi, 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 3-0, 3-0, 3-0. Dakika 44. Dembele, Palmer, Vitinha. Vitinha, Ronaldo Nazario girdi araya. Zico. Arkaya çekiyorsunuz arkadaşlar. Sonra öne verdiğiniz zaman o boş boş kalıyor. Sonra bu kendi açınıza kalmış. Ben böyle vermeyi seviyorum. 4-0 yaptım arkadaşlar. Yani tatlı bir maç oluyor. İlk yarı bitti. 4-0 öndeyiz. İkinci yarıya başlamak üzereyiz ve ikinci yarı başlıyor arkadaşlar. Dembe, Jota Silva, Joao Neves, Torres. Bakın arkadaşlar, böyle geçtin mi? Ben şöyle arkaya vermeyi severim bu topları. Ve onda da gol atarım diyecektim, atamadım. Hemen şöyle Skriniar. Gol. Torres attı arkadaşlar. <clears throat> Palmer. Xavi. Xavi, Ronaldo Nazario, işte gidiyoruz arkadaşlar. Ronaldo Nazario, Ronaldo, Ronaldo bir pas. Xavi gol. Allah, kaçırdık ya. Videoda da bütün golleri kaçırıyorum he. <laughs> Pacho, Torres. Torres, hazır mısınız? Oo. Tur. What the hell? Şurada niye sedye var? Her neyse, Hakimi. Hakimi. Xavi. Dembele. Xavi. Musiala. Ronaldo Nazario, offside yok. Offside'miş. Torres offside, dakika 70. Hala gerideyiz. Xavi. Ronaldo Nazario. Arkadaşlar, Torres'e böyle bir pas verdim ben. Sonra geri dönerek Xavi ile atamıyoruz. Allah'ım, ne atamadım ya. Hop, vurdum kafayı. Xavi. Musiala gönderdi Torres. Ronaldo. Hop, vuramadım. Zico. Torres direkt Musiala 6-0. Dakika 85 arkadaşlar. Çok kolay bir maç geçiyor şu anda.
Vitinha, Torres. Hazır mısınız arkadaşlar? Hoppa. Torres geçer. Baba Arem Arman. Torres bir pas. Musiala 7-0. Arkadaşlar böyle öne arkaya öne arkaya vererek yapabilirsiniz yani. Bu benim taktiğim. Siz de kullanırsınız. Etkili olabilir. Adamın oynayışına bağlı. Yavaş gideyim de Ronaldo'ya pas vereyim şöyle. Hop offside, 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 offside. 7-0'lık üstünlüğümüz devam ediyor arkadaşlar. Ve maç bitiyor. 7-0 kazanıyoruz arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Ama size bir şey daha göstereceğim. Hemen maç biterse. 7-0 bakalım. Oha, bayağı Torres atmış en fazla. Aha, amatör 2'ye geldik. Çıktık arkadaşlar. Tamam diyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. What the hell? Allah'ım bir bitmedi ya Rabbim. Size maç istediklerimi işte. Bundan önceki maç 11-0 yendim. Ondan önceki maç 4-0. Ondan önceki maç 4-0 bitti. Yani böyle iyi bir maçtı. Yarın görüşmek üzereyle. Herkese görüşürüz.